Selamun aleyküm sevgili hanımlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun inşallah. Rabbim ümmeti Muhammed'e sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin. Hanımlar, bugün sizlere bir tane saç örgüsü modelinden patikleri süslemede, çanta kulpu yapmada bir model anlatacağım. Şu an model elimde yok hanımlar. Birlikte öreceğiz inşallah. Onu örebilmek için şöyle patiklik bir ip kullandım. Ben bu yapacağım bandı patiğime süs kemer olarak kullanacağım. İnşallah bir sonraki videoda da patiğimi anlatacağım. Allah kısmet ederse hanımlar. Şimdi hanımlar patiklik ipimizi alalım. Siz istediğiniz ipten örebilirsiniz. Her nereye kullanacaksınız. Daha önce ben bunu makrame ipten çanta örmüştüm. Çantaya kulp yapmıştım. Çanta kulpu olarak da kullanabilirsiniz. Yani istediğiniz her yerde, her süslemede kullanabilirsiniz hanımlar. Şimdi modelimizi yapmak için hanımlar 45 tane zincir çekelim. Ben bunu patiğe uygulayacağım için hanımlar 45 zincir çekiyorum. Patik süslemesine. Siz istediğiniz yerde nerede uygulayacaksanız ona göre zincirinizi çekin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 45 tane zincir çekelim hanımlar. Evet hanımlar, bakın 45 zincirimizi çektik. 45 zincirimizi çektikten sonra tığımızın üzerine ipini aldık. 1, 2, 3. zincirimize çakma trabzan yapıyoruz hanımlar. Hemen yanındaki zincire tekrar çakma trabzan. Yani bütün zincirimizin üzerini her bir sonraki zincire batarak çakma trabzan yapacağız. Zincirimizin sonuna kadar hanımlar. Bakın her bilmeyenler için gösteriyorum hanımlar. Bilen zaten biliyor. Üzerine ipimizi aldık. Sonraki zincire geçtik. Üçünü birlikte çektik. Bu şekil zincirimizin sonuna kadar çakma trabzanımızı yapalım. Hanımlar bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz bütün bildirimlerimden haberdar olursunuz. Hanımlar lütfen izlemeleri tam yapalım. Saatlerimizde düşüşler oluyor. Böyle 2-3 dakika izleyip çıkmayalım. Hem size zarar hem bize zarar oluyor. Onun için lütfen en azından bir 10 dakika, videolar uzun bile olsa bir 10 dakika izleyin yani. Ben izliyorum. Bana gelen bütün arkadaşlarımın videolarını da izliyorum. Tabletten açıyorum, bilgisayardan açıyorum. Yani hepsine yetişmeye çalışıyorum. Genelde ben çalışıyorum, işte oluyorum. Sabah git, akşam gel. Anca ev işi, çamaşır, bulaşık derken ama yine de izlemeye gayret ediyorum.
Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz hanımlar kanalımı. Saatlerimde çok düşüş oldu. Evet hanımlar, böyle zincirin sonuna kadar çakma trabzan yapalım. Zincirimizin sonuna geldik hanımlar, bakın. Tam şu sondakini de çakma trabzan yaptık. Şimdi hanımlar tekrar 45 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Evet, tekrardan 45 zincirimizi çektik. Bakın hanımlar. İlk zincirimizin sonuna kadar yapmıştık. Tekrar buradan 45 zincirimizi çektik. Şimdi tekrardan yine tığımızın üzerine alıyoruz. 1, 2, 3.'den batıp çakma trabzan yapıyoruz. Tekrar yine bu zincirimizin sonuna kadar çakma trabzan öreceğiz hanımlar. Her bir zincirimize batarak çakma trabzan öreceğiz. Tığım takıldı hanımlar. Böyle arkada oturup örünce gayet güzel, normal tıkır tıkır örüyoruz ama kameranın karşısına geçince ya ip dolanır ya tığ takılır, muhakkak bir sorun çıkıyor. Evet hanımlar, çok fazla da video uzasın istemiyorum. Aynen bu şekil çakma trabzan yaparak zincirimizin sonuna kadar tekrar örelim. Şuraya kadar hanımlar. Tekrar örelim. Evet hanımlar, bakın bu zincirin de sonuna kadar geldim. Şu son zincirimizi de yapalım. Çakma trabzan olarak ördük. Bakın ama şöyle iki tane şeritimiz oldu. Şimdi üçüncüyü yapacağız. Tekrar 45 zincir çekeceğiz.
Evet, 45 zincirimizi çektik. Tekrar hanımlar 1, 2, 3.'den tekrardan çakma trabzanımızı zincirin sonuna kadar yapacağız. Sonra geri kalan işlemleri göstereceğim hanımlar inşallah. Evet hanımlar, bu şekil zincirimizin sonuna kadar 3. şeritimizi de gidelim. Evet hanımlar, 3. şeritimizde bakın sıra sonuna kadar geldik. Şimdi burada ipimizi koparacağız. Yalnız ben ipimi hanımlar biraz uzun koparacağım. Çünkü başta da söylemiştim. Ben bunu patiğim için uygulayacağım. Sipariş patiğim vardı. Onu örüyorum. Patik için uygulayacağım süslemede. Burayla dikeceğim bu iple. Artı bir daha tekrar ip takmama gerek kalmayacak. Şunu sonra arkaya gizleriz. Sonra hanımlar yaptığımız bu üçlü şeridi bildiğimiz saç örgüsü, bakın saç örgüsü gibi şöyle öreceğiz. Evet, bakın hanımlar. Şöyle hanımlar öreceğiz. Ördükten sonra bakın şöyle bir saç örgüsü var. Bunu ben patiğin üzerine süs olarak uygulayacağım. Kemer olarak yani. Babet ördüm hanımlar. Tekini aslında ördüm de daha tekini örmedim. İnşallah örünce nasıl uyguladığımı da göstereceğim sizlere hanımlar. Evet. Bu şekilde hanımlar. İstediğiniz yerde uygulayabilirsiniz süs olarak. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinizden Allah razı olsun hanımlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.